Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün e, tavuklu ezogelin çorbası yapıyorum. İki tane butumu düdüklü tenceremde haşladım. İsteyenler tavuk göğsü de kullanabilir. Tavuğun suyunu süzmeden çorbaya kullanmayın. Tavuklarımızın etlerini didikleyelim. Tabii şu an çok sıcak. Bir çay bardağı kırmızı mercimeğimizi dökelim. Bir yemek kaşığı pilavlık bulgur, bir yemek kaşığı pirinç. Bunları soğuk suyla yıkayalım. Çorbayı pişireceğiniz tencereye iki yemek kaşığı sıvı yağını koyun. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Bir tane kuru soğanı yemeklik doğrayıp yağda kavurun. Bir yemek kaşığı dolusu unumuzu ekleyelim. bir iki dakikada unu kavuruyoruz. Hafif e, kokusu çıksın. Bir yemek kaşığı domates salçası. Kavurmaya devam. Bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum. Tavuk suyumuzu yavaş yavaş dökerek devamlı karıştıralım. İçinde unumuz ve salçamız topak topak kalmasın. Hızlıca karıştırın. Yıkadığımız mercimek, pirinç ve bulguru da ekleyelim. Yaklaşık bir buçuk litre su koydum. Tavuk suyunuz az gelirse normal su da ilave edebilirsiniz. Çorbamız kaynamaya başladığı zaman didiklediğimiz tavukları da koyalım. Yarım çay kaşığı kimyon, yeteri kadar tuz. Ocağın altını orta dereceye getiriyorum ve yaklaşık çorbamı yarım saat pişireceğim. Çorbam hazır. Kıvamı biraz koyuydu. Ben de kaynar su ekledim. Sizler de bütün çorbalarınızda piştikten sonra bakın, kıvamı koyuysa biraz kaynar su ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz.
Yerken üzerine pul biber ve limon sıkın. İnanılmaz bir lezzeti oluyor. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün benimkilerin çok sevdiği bir yemeği yapacağım akşama. Misket köfteli karniyarik. Aslında patlıcanlı yemeklerin hepsi güzel oluyor. İçerisinde de köfte olunca daha da bir lezzetleniyor. Görüntüsü de çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yanına pilav, cacık ve çorba. Bence güzel bir akşam yemeği. Hemen hazırlamaya başlayalım. Bütün detaylarıyla sizlere videoda anlatıp göstereceğim. Patlıcanlarımızı alacalı soyalım. Bir tarafından alın ve ortasını içe doğru kesin. Patlıcanlarınızı isterseniz bol ve kızgın yağda kızartın. Ben bugün yemeğimin hafif olmasını istediğim için fırında patlıcanları közleyeceğim. Daha doğrusu biraz yumuşamasını ve pişmesini istiyorum. Sıvı yağla yağlayalım. Fırınımı da açtım. iki yüz otuz derecede ısındı. Her yerini yağlayın. Patlıcanlarımızı fırına koyalım ve pişmesini sağlayalım. Yaklaşık yarım saat kadar ama herkesin fırınında bir olmaz. Köftemizi hazırlayalım. Bunun için bir tane kuru soğanı ve iki üç diş sarımsağımızı rondodan geçirelim ya da rendeleyebilirsiniz. Yarım kilo dana kıymasını içerisine ekleyin. Bir tane yumurta da katalım. Bir çay bardağı galeta unu. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve kimyon. Karıştıralım köftemizi. İsteyenler maydanoz da doğrayabilir. Elimizi yağlayarak minik minik köfteler yapalım.
Patlıcanları da unutmayalım. Ara ara fırına bakın ve patlıcanları çevirin. Her yeri eşit şekilde pişsin. Köftelerimizi pişirmek için ocağa geniş bir tava alın. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyin. Yağımız ısındığı gibi köfteleri atalım ve pişirelim. Köftelerimiz pişince bir yemek kaşığı domates salçası ekleyin. Yarım yemek kaşığı biber salçası. Karıştıralım. Salça biraz içinde kavrulsun istiyorum. Bir su bardağı sıcak su katıyorum. Karıştırın. Ocağın da altını orta dereceye getirelim. Bir su bardağı daha. Salça suyumuzla birlikte erimesi gerekiyor. Kesinlikle topak topak bırakmayın. bir iki dakika kaynaması yeterli. Ocağımızın altını kapatalım. Yarım saattir fırındaydı. Kontrol edelim. Tamam, olmuşlar. Hemen çekiyorum. Patlıcanları fırın kabına alalım. Ve kestiğimiz yerleri kaşıkla açın. Bu köfteye patlıcanlar az. Sizler üç dört tane daha kullanabilirsiniz. Ya da diğer köfteleri farklı da değerlendirebilirsiniz. Çorba yapılabilir, buzluğa koyabilirsiniz. Ya da direkt üç yüz gram kıymayla da yapılabilir. Patlıcanların tam ortasına köftelerimizi koyalım.
Yemeğimiz artık hazır. Benimki bol köfteli oldu. Fırınımı ısıtmıştım iki yüz derecede. Sıcak fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar tutacağım ve yemeğe hazır olacak. İsteyenler üzerine kaşar peyniri rendesi de koyabilir. Ayrıca bu yemeği öğlenden hazırlayıp akşama da pişirebilirsiniz. Hem köftesi hem de patlıcanı piştiği için dört beş saat durabilir, hiçbir şey olmaz. Yemeklerimi hazırladım. Bir tek e, cacık yapacağım, o kaldı. Bugünlük benden bu kadar. Tarifin sonuna geldim. İnşallah sizlere de fikir olmuştur. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün canım çok sütlaç istiyordu. O yüzden de mutfağa girdim ve sizlere bütün detaylarıyla anlatacağım. Sütlacımda bugün krema kullanmak istiyorum. Çok lezzet verdiğini düşündüğüm için, ama sizler isterseniz koymayabilirsiniz, mecbur değilsiniz. Aynı tarifi uygulayın ama krema kullanmazsınız. Onun yerine bir bardak süt eklersiniz. Ee, onun dışında sütlaçta hem yarısını fırın sütlaç olarak yapacağım, yarısını da direkt taslara dolduracağım. Her iki türlü de oluyor. Ee, hazırlamaya başlayalım. Videoda zaten bütün detaylarıyla sizlere göstereceğim her ayrıntısını. Bir buçuk çay bardağı pirincimizi yıkayalım. Yıkadığımız pirinçleri tenceremizin içerisine alalım. üç su bardağı su ekleyin. Ocağın altını açalım ve pirinçler e, suyunu çekene kadar pişirelim. Pirinçler suyunu çekti. bir litre sütümüzü ekleyelim. Karıştıralım. Ve sütlacımızı kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladığı zaman ocağımızın altını orta dereceye getirelim ve on dakika kaynatalım. Ara ara da lütfen sütlacı karıştırmayı unutmayın, dibi tutmasın diye. iki çay bardağı şeker ilave edin. Sizler damak tadınıza göre de katabilirsiniz. İsteyenler daha çok ya da daha az da olur. Bir paket vanilya ve bir pakette iki yüz gram krema.
Karıştıralım. beş dakika daha ocakta pişirelim. Bir yemek kaşığı nişastanın içerisine yarım çay bardağı su koyun ve karıştırın. Sütlacı karıştırırken yavaş yavaş da nişastalı suyu ekleyelim. Sütlacımız hazır. Nişastayı koyduktan sonra sadece bir iki dakika ocakta kaynatsanız yeterli. Eğer fırına koyacaksanız ısıya dayanıklı kaplarınızı alın ve ona dökün. Fırına koyacağım sütlaçları derin bir tepsiye alın ve içine soğuk su ekleyin. Fırını da iki yüz elli derecede açtım. Hemen fırının en üst katına koyacağım ve başında bekleyeceğim. Üzeri kızardığı gibi çekeceğim. Çok çabuk oluyor, o yüzden de lütfen başından ayrılmayın. Sütlaçlarım hazır. Odasına geldiği zaman buzdolabına kaldıracağım ve üç dört saat dinlendirdikten sonra da yiyebilirsiniz. Sizler de e, isterseniz bir gece önceden bile yapabilirsiniz. Hatta daha da güzel olur. Durdukça, dinlenince daha bir lezzetleniyor. Üzerine de e, tarçın serpebilirsiniz. Antep fıstığı, fındık, ceviz, neyli seviyorsanız ama e, eğer ki fındık, ceviz ya da antep fıstığı serpecekseniz onu lütfen e, yemeden önce koyarsınız. Sadece tarçını daha önceden. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi yapın. İsterseniz fırın sütlaç, isterseniz direkt taslara doldurup buzdolabına koyarsınız. Her türlü çok lezzetli oluyor. Bugünlük benden bu kadar. Tarifimin sonuna geldim artık. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.